Çamurdan yaratma, evrimle yaratılmaya aykırı mıdır?
Bir Müslümanın evrim teorisini inkar etmesi gerektiğini neden düşünüyorsunuz diye sorduğumda birçok sefer cevap vermekte bocalanıldığını gördüm. Verilen cevaplardan ise ilk dile getirilen hususlardan biri Kur'an'da insanın çamurdan yaratılmasından bahsedilmesi oldu. Çamurdan yaratılışın evrimle çelişik olduğu yaygın bir görüştür. İnsanın çamurdan yaratılmasına dikkat çekilen bir Kur'an ayeti şöyledir. O sizi çamurdan yarattı. Bir de size bir ömür belirledi. Belirlenmiş ömür onun katındadır. Bir de sizler şüpheler içerisindesiniz. Kur'an'da insanların sudan yaratıldığına, topraktan yaratıldığına, ayrıca toprakla suyun bileşimi olan çamurun yani tinin belli bir özünden yaratıldığına dikkat çekilir. Kur'an'ın üslubu içerisinde yaratılışın farklı aşamalarından birinin seçilerek vurgulanmasını veya bir aşamanın farklı özelliklerinden birinin seçilip vurgulanmasını gözlemleriz. Örneğin Yasin suresi yetmiş yedinci ayette insanın azıcık bir sudan, nutfeden yaratıldığı. Alak suresi ikinci ayette insanın asılıp tutunan bir şeyden yani alaktan yaratıldığı anlatılmaktadır. Kur'an'ın farklı yerlerinde insan kendisini oluşturan bu farklı aşamalarla tarif edilirken Müminun suresinde bu farklı aşamalar bir sıraya konulup yanlış anlayışların önü kapatılır. Müminun suresi on ikinci ayette insanın çamurdan yani tinden, on üçüncü ayette sonra azıcık bir sudan yani nutfeden, on dördüncü ayette ise sonra asılıp tutunandan yani alakadan yaratıldığı aktarılır. Bir konu üzerinde değerlendirmelerde bulunurken Kur'an'daki o konuyla ilgili bütün ayetleri göz önünde bulundurmak Kur'an'ı anlamanın en temel ilkelerinden biridir. Allah'ın insanı yarattığı bir aşamaya Kur'an'ın bir yerinde dikkat çekilmesi, bu aşamadan doğrudan başka hiçbir aşama geçirilmeden insanın oluştuğu anlamına gelmez. Nasıl ki nutfeden yani azıcık bir sudan yaratılışa dikkat çekilirken arada hiçbir aşama olmadığını kimse düşünmüyorsa, aynı şekilde çamurdan yani tinden yaratılıştan bahsedilirken de arada hiçbir aşama yani süreç olmaksızın bir yaratılışın gerçekleştiğini düşünmek için hiçbir sebep yoktur. Burada süreç kelimesine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Kur'an'ın anlattığı kimi konuların bilimle ilgisi olsa da Kur'an bir bilim kitabı değildir. Kur'an ne ilk insanın yaratılışıyla ne anne rahminde geçirilen evrelerle ilgili bütün ayrıntıları verir. Zaten Kur'an sırf anne rahmindeki oluşumların detaylarını vermeye kalksaydı, Bu bile Kur'an'ın kat be kat üzerinde hacimli bir esere denk gelirdi. Dikkatli bir şekilde Kur'an okunduğunda Ali İmran suresi elli dokuzuncu ayette Adem'in ismiyle beraber topraktan yaratılmaya sadece bir kez dikkat çekilmesinin yanında birçok ayette, yani örneğin Hac suresi beşinci ayette sizi topraktan yarattık denilerek, Müminun suresi on ikinci ayette insanı çamurdan yarattık denilerek, Rum suresi yirminci ayette sizi topraktan yaratması denilerek bütün insanlığın toprak ve sudan yani çamurdan yaratıldığına dikkat çekildiği görülecektir. Dikkat edin, bütün insanlığın. Hepimizin çamurdan yaratılmasına sadece ilk insanla sınırlamaya çalışmaktansa bütün insanların çamurdan nasıl yaratıldığını açıklamak ayetlerin açık anlamlarına uygun bir yorumlama olacaktır. Sadece ilk insanla çamurdan yaratılmayı sınırlayanlar ayetlerin açık anlamını benimsemeden mecazi anlatımlara sığınmaktadırlar. Çünkü ayetler sadece ilk insanı değil, bütün insanları çamurdan yaratılışla tarif etmektedir. Bu ayetlerle tüm insanların yaratıldığı ham maddeye dikkat çekildiğini düşünenler ise ayetlerin açık anlamlarına daha uygun bir anlayışa sahip olmaktadırlar. Ayetlerin anlamını mecazi şekilde anladığımızda değil, fakat en açık anlamlarıyla ayeti anladığımızda evrim teorisiyle Kur'an'ın anlatımlar arasında bir çelişki olmadığına bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Aslında çamurdan tüm insanların yaratılmasının açıklaması çok basittir. Ve çamurdan yaratılışımız her gün gözümüzün önünde gerçekleşmektedir. Birçok zaman gözlerimizin önündeki en açık ve en basit yorumu tercih etmek yerine zorlama yorumların peşinde koştuğumuz için yanılmaktayız. Yediğimiz gıdaları düşünün. Bunlar ya hayvansal ya da bitkisel kökenlidir. Tohumu toprağa ekilen bitki toprağı ve suyu yani çamuru değişime uğratır. Sonra kendi bedenini oluşturur. Bu bitkileri yiyen hayvanlar da bunları değişime uğratarak kendi bedenlerini oluşturur. Örneğin salatalık ve domatesin tohumu toprağa ekilir. Bu bitkiler toprak ve suyu değişime uğratıp kendi salatalık olmalarını, domates olmalarını, kendi bedenlerini oluştururlar. Daha sonra bunları yiyen tavuk gibi hayvanlar da bunları yediğinde bu sefer tavuk oluşur. Tavuğun bedeni oluşur. Sonuçta bitkiler ve hayvanlar çamur ham maddesinin değişime uğramasıyla oluşmaktadırlar. Yani bitki hayvan dediğimiz şeyler de aslında çamurun bir süreçle değişime uğramasıdırlar. Bu gıdaları yediğimiz zaman aslında biz de o zaman hayvanların ve bitkilerin bedenlerini yani çamurun değişime uğramış bir formunu yemiş oluyoruz.
Ee, bu canlıların vücudundaki yapı taşları olan amino asitler, proteinler de e, değişerek bizim vücudumuzun birer parçası olmaktadırlar. Şunu unutmayın, vücudumuzda her dakika yüz milyonlarca hücre ölmektedir ve yüz milyonlarca yeni hücre oluşmaktadır. Bu yenilenen hücreler ben dediğimiz varlığımızı oluşturmaktadır. Sonuçta hücrelerimizin ham maddesi çamurun değişime uğraması olan yediğimiz bitkisel ve hayvansal gıdalardır. Yani biz de her an çamurun değişime uğramasıyla oluşmaktayız. Her bir insanın, dikkat edin, ilk insanı falan değil, her insanı, tarih boyunca her yaşamış insanın vücudu her an hayvan ve bitki bedenlerinden oluşmaktadır. Yediğimiz salatalık ve tavuk her an biz olmaktadır. Kısacası çamurdan yaratılma olmuş bitmiş bir süreç değildir. Her an devam eden ve bizim de tanıklık ettiğimiz bir süreçtir ve sadece ilk insanla değil, bütün insanlarla ilgilidir. Zaten bu yüzden de vücudumuzun yapı taşları olan demir, oksijen, kalsiyum, çinko gibi elementlerin hepsi toprakta mevcuttur. Kısacası ayetler bu kadar basit bir şekilde en ufacık bir zorlama olmaksızın anlaşılabilir. Ve bu şekilde anlayış neden ayetlerde bütün insanların çamurdan yaratıldığının ifade edildiğini çok daha iyi anlamamızı sağlar. Kur'an'da çamurdan yaratılmadan bahsedilmesinden dolayı evrim teorisine karşı çıkılması gerektiğini söyleyenlerin en temel itiraz olarak gördükleri bu hususun cevabı bu kadar, evet bu kadar basittir. Kur'an'da çamurdan yaratılmanın başlangıç aşaması olduğu da söylenmektedir. Bu aşamanın, yani başlama diye Kur'an'da geçen Arapça bede ifadesiyle ifade edilen aşamanın ifade edilmesi de başka aşamaları akla getirmektedir. İlgili ayet şöyledir. otuz ikinci sure Secde suresi yedinci ayet. O ki yarattığı her şeyi güzel yapar ve insanı çamurdan yaratmaya başladı. Bede'e geçiyor burada. Bir ürünü oluşturan kişi birçok zaman ham maddesine atıfla o şeyin oluşumunu anlatır. Bir heykeltıraş mermerden heykel yaptım der, bir marangoz tahtadan masa yaptım der. Bu hepimizin aslında alışık olduğu bir dil kullanma biçimidir. Böyle diyen heykeltıraş bahsetmediği için mermere şekil verme süreci olmadığını, marangoz bahsetmediği için tahtaları kesip biçmeyle şekil verme süreci geçirilmediğini hangimiz anlarız? O zaman Allah insanları çamurdan yarattım dediğinde bunun neden bir süreçsizliği ima ettiğini, bir süreci dışladığını anlayalım.
İşin doğrusu bu şekildeki ifade tarzında süreçsizliği ima eden en ufacık bir unsur yoktur. Yani çamurdan hiçbir süreç olmadan insan oluştu anlamına gelen hiçbir şey yok. Üstelik Allah'ın yarattığı madde ve zaman sayesinde bütün süreç işlemektedir. Süreçteki ham maddelerin yaratıcısı olmayan heykeltıraş ve marangozun sürece atıf yapmadan ham madde ve sonuç arasında ilişki kurmasını yadırgamayanların Allah'ın kendisi sayesinde gerçekleşen sürecin her aşamasından bahsetmemesini hiç yadırgamaması gerekir. Çamurdan yaratılma ifadeleri çamurdan insana kadar hiçbir süreç geçmediğinin ifadeleri olarak değil, fakat bütün insanların ham maddesinin açıklanmasının ifadeleri olarak anlaşılmalıdır. Nitekim Kur'an'da Hud suresi altmış birinci ayette Salih peygamber kavmi Semud'a o yani Allah sizi yerden yani arzdan yarattı demektedir. Fakat bunu hiç kimse bu kavmin annesi babası ve bir süreç olmaksızın üzerinde bulundukları topraktan yaratılmalar anlamında anlamamıştır. Bakalım tefsirlerde böyle anlayan birisi var mı? Hiç kimse yok. Eğer bir şeyden yaratılmaya işaret edilmesi, o şey ile ortaya çıkan varlık arasında bir süreç olmamasını gerektirseydi, o zaman bu kavmin de yerdeki maddelerden bir anda yaratıldığı şeklinde ayetin anlaşılması gerekmez miydi? Sonuçta hiçbirimiz bu ayeti bu şekilde anlamıyoruz. O zaman Kur'an'daki çamurdan yaratıldığı ifadelerinin de arada bir süreç olmadan Allah doğrudan çamurdan pat diye bir saniyede yarattı şeklinde anlaşılması için hiçbir sebep yok.